Bu tarif benim size epeydir yapmak istediğim bir tarif. Çünkü ben normalde fazlaca bir mayonez yemem ama böyle sarımsaklı mayonezin tadı böyle bir başkadır. Hatta böyle Lübnan mutfağında da baş köşede gelir. Birazcık onları hatırlatsın diye. Ee, basit ama ev yapımı ve ev usulü bir mayonez tarifi vereceğim. İçinde de böyle güzel köz sarımsaklar olacak. Bir tane yumurtayı kırıyorum. Hiç sarısıyla beyazını ayırmıyorum. Daha sonra içine bir çorba kaşığı hardal. Azıcık zor açılıyormuş. Tatlı koyduğum için böyle bir buçuk ekledim. Tamamdır. Yaklaşık böyle bir çorba kaşığı kadar da limon suyu ekliyorum. Sonra bunu el blenderıyla çırpıyorum. Malzemeler birbirine karışınca burada yaklaşık iki yüz yirmi beş mililitre ayçiçek yağı var. Normalde biliyorsunuz bizim mutfakta az kullanılıyor ama hani mayonez yaparken böyle güzel bir mayonez için ayçiçek yağı gerekiyor. Bunu böyle ip gibi incecik yavaş yavaş dökeceğim. Olup olmadığını anlamanın en güzel yöntemi böyle çırpıcınızı çıkarıp böyle ucunda böyle sallanan bir horoz ibi varsa tamamdır demek. Bunun nesi eksik? Tuz eksik. Bir parça tuz ekliyorum. Bir parça da karabiber. Şimdi tabii Fransızlar yaptığımızı görse aman derler. Çünkü onlar sadece ve sadece bu tip soslara beyaz karabiber eklerler. Ama biz böyle mutlu mutfağımızdayız, ev ortamımızda ve rahatız. O yüzden hani tadı güzel olan her şeyi ekliyoruz. Şimdi e, bunu da bir parça karıştırıyorum. Bu arada aklınızda olsun, bu endüstriyel mayonezlerle karıştırmayın. Bu böyle iki veya üç gün içerisinde tüketilmesi lazım. Zaten şimdi bizim ekip bunu hüpler diye tahmin ediyorum. Şimdi buraya kadar normal ev yapımı bir mayonez yaptık. Şimdi geldik bizim astrolistlerimize. Burada böyle nefis bir şekilde közlenmiş sarımsaklarım var. Bir parça da içine kekik ve zeytinyağı koymuştum ki böyle hafif bir tütülensin. Şimdi sarımsakları böyle elimle önce dış kabuklarını soyuyorum. Sonra içinden bu küçük güzel kesecikler çıkıyor. Bunları böyle elimle bastırınca hop diye çıkıyorlar.
Bugün daha çok ete, salataya ve bu güzel sosa ağırlık verdik. Ama geçmiş bölümlerde yaptığım hem çok basit hem de çok lezzetli basit mangalda tatlı tariflerim var. Onları da böyle internetten mucize lezzetler nokta com'a girip bulabilirsiniz. Ve böyle hani mangalı daha da okkalı bir hale getirebilirsiniz. Sarımsaklarımı önce çatalla böyle güzelce eziyorum. Sonra bir kaşıkla iyice altına geçebilsin diye kaşığın tersini kullanarak bastırıyorum. Altta nefis püre mükemmel bir şekilde duruyor. Onu da sıyırıyorum ve devam ediyorum. Sarımsaklarım da tamam. Şimdi mayonezi içine ekliyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Ve servis yapacağım. Tabağa döküyorum. Ve ortasında bir parça Lübnanlılar gibi oyuk bırakıyorum. Birazcık zeytinyağı ekliyorum. Yaklaşık iki çorba kaşığı kadar. İsterseniz bir parça da limon kabuğu rendeleyebilirsiniz. Yeme de yanında yat olur.